Felaketi Şubat sonunda 22 Şubat'la 25 Şubat arasında başta bizim Narenciye bölgesi dediğimiz Adana, Mersin, Osmaniye bölgesini vurdu. Ayyüce Başkanımız da orada çalışmalar yaptı. Daha sonra Ege bölgemizi vurdu 22 Mart döneminde. Ama 10 Nisan'dan başlayan büyük don felaketi Türkiye'nin her yerini kasıp kavurdu. 10 Nisan'dan bu yana milletvekillerimiz, başkanlık divanı üyelerimiz, genel idare kurulu üyelerimiz, il ve ilçe teşkilatlarımız Türkiye'nin her yerinde bir kamu görevlisi gibi kendilerini görevli kabul ettiler. Türkiye'nin her yerinde zararları tespit etmeye çalışıyorlar. Çiftçilerimizle beraber oluyorlar. Bu noktadaki yaptığımız çalışmaları şimdi sizinle paylaşacağım. Dün verdiğimiz kanun teklifinde bazı iller tespit etmiştik. Bunları da kanun teklifinde meclis araştırma önergemizde sunduk ama bir kez daha tüm Türkiye ile paylaşıyoruz. Bizim tespitlerimize göre 36 ilde büyük zarar var. Adana, Afyonkarahisar, Aksaray, Ankara, Amasya, Bursa, Burdur, Bolu, Denizli, Çankırı, Çorum, Eskişehir, Giresun, Isparta, Kütahya, Karaman, Kayseri, Kahramanmaraş, Kırıkkale, Kırşehir, Kastamonu, Konya, Mersin, Manisa, Malatya, Niğde, Nevşehir, Ordu, Sivas, Sakarya, Samsun, Trabzon, Tokat, Tekirdağ, Uşak ve Yozgat illerimizde büyük don zararı var. Bu illerimizde de pek çok tarım ürünü zarara uğradı. Bu ürünleri de şöyle tespit ettik. Kiraz, vişne, elma, erik, şeftali, nektarin, kayısı, incir, Trabzon hurması, kivi, fındık, ceviz, badem, üzüm, dut, armut, narenciye, patates, şeker pancarı, arpa, buğday, ayçiçeği, zeytin, kanola ve yaş sebzeler. Tüm bu bölgelerimizde büyük bir zarara uğradılar. Bununla ilgili hemen biz pazar günü milletvekillerimizle bir kanun teklifi hazırladık. Çünkü bölgedeki tüm çiftçiler büyük zarara uğradılar. Bu 100 yılda gelecek bir felaket. Şu gün devletimiz çiftçinin yanında olmalı. Bakanlık çiftçinin yanında olmalı. Belki bir hazırlıklar yoktur diye bir hazırlık yaptık ve bir kanun teklifi verdik. Bu kanun teklifinde Afyon Milletvekilimiz Hakan Şeref Olgun Bey, Yavuz Aydın Bey ve Aksaray Milletvekilimiz Turan Yaldır Bey hazırladılar, verdiler. Kanun teklifinin içeriği şöyle, her şeyi düşündük biz burada. Doğal afetler etkilenen tüm bölgeler afet bölgesine alınmalı. Afetten etkilenen çiftçilerimizin borçları en az bir yıl ertelenmeli ve faizsiz ertelenmeli ve yeniden ödeme planı için yapılandırılmalı. Üreticiye %0 faizli 2 yıl geri ödemesiz kredi imkanı sağlanmalı.
Sulama ve elektrik bedellerinin %50'si hazine tarafından karşılanmalı. Bakın bu önemli. Çünkü ister bahçe tarımı olsun, ister tarla tarımı olsun, çiftçimiz üretime devam edecek. Yani şöyle izah edeyim. Elma çiçek vurmuş ama elma yaprak açacak. O elmaya bakılacak, sulanacak, gübresi verilecek. Masraflar devam edecek. Tarla tarımı yapan çiftçi için pancarını vurduysa ayçiçeği ekecek. Gene ticaretine devam edecek. Bunlar için bu seneki elektrik ve su faturalarının yarısı hazine tarafından karşılanmalı. Bunu da düşündük. Ama genel bir tedbir düşündük. Bu seneye mahsus bir senelik hasar gören tüm bölgelerde zarara uğrayan çiftçimize dekar başına 10.000 TL doğrudan ödeme yapılmalıdır. Doğrudan gelir desteği verilmelidir. Bunu her zaman istemiyoruz. Sadece bu sene. Çünkü bu sene büyük bir felakete uğradık. Deprem yaşamış gibi düşünelim. Büyük bir afetin içinde olmuş gibi düşünelim. Baştan sona, batıdan doğuya, Tekirdağ'dan Erzurum'a, Konya'dan Trabzon'a her yeri vurdu. Adana'dan Afyonkarahisar'a her yeri vurdu. Bu bakımdan böyle düşünmek zorundayız. Bu tedbirimizi bir senelik istiyoruz. Çiftçimizin yanında bu sene olun diyoruz Tarım Bakanlığı'na. Dekar başına 10.000 TL ödeme istiyoruz. Sayın basın mensupları, kıymetli vatandaşlar, bununla da yetinmedik. Bunlar kanun teklifimiz. Ama bir de meclis araştırma önergesi verdik. Bunun sebebi de şu. Biz zarar tespit komisyonlarının kurulmasının geciktiğini görüyoruz. Ve bunların daha önceki uygulamalarından nesnel davranmadığını görüyoruz. Yani hakkaniyet ölçüsünde zarar tespit etmiyorlar. Bilimsel metotlarla zarar tespit etmiyorlar. Biz bunların meclisin kontrolünde olması için mecliste bir araştırma komisyonu kurulmasını istedik. Bunda da tekliflerimiz şunlar. Nelere dikkat edilmeli? Bu seneye has 2025 yılı Nisan ayında yaşanan zirai donla zirai donun tarım sektörüne etkileri incelenmelidir. Afet sonrası kamu müdahalesinin yeterliliği incelenmelidir. Hasar tespit süreçlerinin ne kadar sağlıklı yürütüldüğü mutlaka tespit edilmelidir ve yerinde tespit edilmelidir. Tarsim sigorta sisteminin etkinliği ne kadardır ve bunun bir reforma ihtiyacı var mı? Bu tespit edilmelidir. Tarımsal erken uyarı ve iklim adaptasyon politikalarımız var mı? Var ise nasıl işliyor? Bu tespit edilmelidir. Özellikle çiftçilerimizin borç yükünün son durumu nedir? Ne kadar borçlanmışlardır? Ne kadar büyük zarara uğramışlardır? Yer yer bunların köy köy gerekirse bölge bölge belirlenmesini istiyoruz. Bunu niye önemsiyoruz? Meclis araştırma önergesi vererek demin söylediğim gibi Tarım Bakanlığı'nın bilimsel metotlarla zarar tespit etmediğini söylüyoruz. Hemen bu konuda bir dün açıklama yapmıştık. Pek çok çiftçimiz bize geri döndü. Şöyle bir örnek verdi bir çiftçimiz. Ben Geçen sene bir Yozgat bölgesinde dolu vurmuştu. Dolu için zarara tespit başvurdum. Bana 22 bin lira verdiler. Ama benden geriye kalan ürünümden, yani buğdaymış, buğdayını dolu çırpmış. 150 ton dolu buğday beklerken 35 ton almış. 35 tonu sattığı zaman görmüş ki teşvik primi olan 1.75'ten hesaplayınca 55 bin lira teşvik primi alması gerekirken 3 bin lira vermişler. Yani hiç zarar tespit komisyonuna başvurmasa 55 bin lira zaten teşvik komisyonunu alacak. Öyle bir bakanlık anlayışı var ki, öyle bir devlet kafası var ki tüccar gibi davranıyorlar. Çiftçiye destek olmaktan çok daha nasıl sırtına bineriz, daha nasıl vergi yükü yükleriz gibi uğraşıyorlar. Şimdi mesela bakanlık çalışıyor mu diye soruyor arkadaşlar. Basit bir örnek vereyim. Sizlerin huzuruna gelmeden sayın başkanlarımla en son bir kez daha baktık. Tarım Bakanlığı'nın bugün ilan etmesi gereken bir şey vardı, ilan etmedi. O neydi? Tarım Bakanlığı her sene ÇKS'lerin başvurularını belirler. Der ki şu dönemler arasında da çiftçi kayıt sistemine girin, ürün değişikliği yapabilirsiniz. Bizim tarihimiz 15 Mart'la 15 Nisan arasıydı. Bugün 15 Nisan. Bugün ÇKS başvurularının son günü. Değişiklik için son gün. Yani bu diyelim ki şeker pancarı ekti, dolu vurdu. Çiftçimiz onu değiştirecek, ayçiçeği ekecek. Bugün son günü. Daha zarar tespit komisyonları pek çok yerde işe başlamadı. Zarar tespit edilmedi. Bakanlığın şunu yapması lazımdı. Bugün çiftçi kayıt sisteminde bu süre ertelenmiştir. 15 gün, 20 gün veya zarar tespit komisyonları işini bitirene kadar çiftçi kayıt sisteminde ürün değişikliği devam edebilir diye bir ilanda bulunması gerekiyordu. Bu kadar basit, bürokratik bir işi bile yapmış değiller. O bakımdan hiç kimse bize Tarım Bakanlığı sahada, Tarım Bakanlığı çalışıyor demesin. Tarım Bakanlığı makam odasında. Hala bize siz gazetecilerin vereceği bilgileri veriyor. Hala bize Türkiye'yi zirai don vurdu diyor. Alacağı tedbirlerden bahsetmiyor. Basit yapması gereken işleri bile yapmıyor. Kıymetli basın mensupları, değerli vatandaşlarımız, bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu zor günde sizlerin yanındayız. Sizler de bizimlesiniz. Dünden beri pek çok telefon alıyoruz. Bizim çalışmalarımızın da görüldüğünü fark ettik. Bu noktada derdi olan, sıkıntısı olan tüm çiftçilerimiz bize ulaşabilirler. Kolaylıklar diliyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. Türkiye bu zor günleri atlatacak. Sorusu olan kardeşimiz var mı? Peki, teşekkür ederiz.